Gençlik ve Spor Bakanlığı Proje ve Koordinasyon Genel Müdürlüğü tarafından organize edilen Son Asrın Hikayesi konulu konferans Elazığ Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi. Gençlik ve Spor Bakanlığı Proje ve Koordinasyon Genel Müdürlüğü tarafından organize edilen Son Asrın Hikayesi konulu konferans Elazığ Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi. Konferansa çok sayıda vatandaş katıldı. Son Asrın Hikayesi konulu konferans saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetinin okunmasıyla sürdü.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Konferansa konuşmacı olarak Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu, komplo teorisi ve 1960 yılından bu yana Türkiye'de meydana gelen olaylar hakkında bilgi verdi.
Kullanacağımız her cümle komplo teorisi muamelesi görüyor. Ve toplum doğruya ulaşamıyor. Yani komplo teorisi yapıyor dendiğinde o bilgi itibarsızlaşıyor. Komplo teorisi nedir çok iyi biliyorum bu açıklamadan sonra. 48 yaşındayım. Hayatımda hiç komplo teorisi kendimi bildiğim kadarıyla yapmadım. Komplo teorisini çok iyi biliyorum. Yapmam da. Komplo teorisi yaparsam bir sonraki konferansımda yüzüme vurulur. Sen böyle konuşmuştun denir. Ben kendi ayağıma kurşun sıkmam. Komplo teorisi yapmam yani. Ama ne kadar konuşsam bile yine içimizdeki batıcılar tarafından komplo teorisi yapıyor şeklinde muameleye tabi tutulacağım. Bilmiyorsun. Git oku. Ahmak. Git oku. Üst akılmış diye dalga geçiyorlar. Yavrum sen sürünmeye mahkumsun. Sürüneceksin sen. Bu George Bush'un danışmanıydı. Obama'dan önceki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı aynı zamanda muhtemelen şu an yine birisinin danışmanıdır. Ne iş yapar bunlar? Gördüğünüz gibi Türkiye başta dünyanın birçok ülkelerine ahlaksızca sınır çizerler.